Evde İlkokul deney zamanından merhaba. Bugün sizlerle atmosfer basıncı deneyi yapacağız. Deneyime başlamadan önce kanalıma abone olmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın diyor ve deneyime başlıyorum. İlk önce atmosfer basıncının ne olduğunu hatırlayalım. Atmosferi oluşturan gazlar ağırlıklarıyla cisimlerin üzerine bir kuvvet uygularlar. Bu kuvvete atmosfer basıncı denir. Diğer adıyla açık hava basıncı denir. Bugün sizlerle yaptığımız bu deneyle atmosfer basıncının varlığını göreceğiz. İlk önce deney malzemelerimizi sayalım. Su, bardak, şişe, pimpon topu ve bir miktar kağıt. Kağıdımız bardağın üzerini kapatacak büyüklükte olmalı. İlk önce bardağımızı tamamen suyla dolduralım. Bardağımız suyla tamamen dolu olmalı. Şimdi de şişemizi tamamen suyla dolduralım. İlk önce kağıdı alıyorum. Kağıdımız pürüzsüz bir kağıt olmalı. Kağıdı bardağın üzerine yerleştiriyorum. Şimdi bardağı ters çevireceğim. Acaba bardağın içindeki su dökülecek mi? Ve bırakıyorum. Bardağın içindeki su dökülmedi. Bu olay atmosfer basıncının varlığını gösteriyor. Şimdi de aynı deneyi şişe ve pimpon topuyla deneyelim. Pimpon topunu şişenin ağzına yerleştiriyorum. Sonra şişeyi ters çeviriyorum. Acaba şişenin içindeki su dökülecek mi? Ve elimi çekiyorum. Şişenin içerisindeki su dökülmüyor. Burada da atmosfer basıncını görebiliyoruz. Atmosfer basıncı suların dökülmesine engel oluyor. Deneyimizi bitirmiş olduk. Atmosfer basıncını görmüş olduk. Sizler de evlerinizde bu deneyi kolayca yapabilirsiniz. Hoşça kalın.